O imkanları reklamlara, billboardlara değil, engelli insanlara hizmet edebilmek için, bulunduğu beldeye hizmet edebilmek için harcıyorsa, şu mübarek Ramazan'a girdiğimiz süreç içerisinde hesap gününde de hesabını rahatça verenlerin içerisindedir diye ümit ediyorum, diliyorum. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Neşet Ertaş'ın sözü var. Kadın insandır, İnsan da kadının oğludur. Önemli bir özdeyiş, bir bilge ozanın söylediği önemli tariflerden birisi. Yani Rabbim insanla, kadınla erkeği eşit yaratmış. Türkiye nüfusu herhalde seksen beş milyon üç yüz küsürdür. Bunun kırk dokuz nokta yedisi kadın veya erkek, elli nokta üçü kadın veya erkek. Öylesine bir hassas denge kurmuş ki bu dengeden insanoğlunun, insanlığın kadın ve erkekten oluştuğunu ve bir olduğumuzu, eşit olduğumuzu, beraber olduğumuzu, birlikte bir güç olduğumuzun en büyük örneklerinden birisi yaratılıştan ortaya çıkan hadisedir. Önümüzdeki pazar günü inşallah sahura kalkacağız. Pazartesi günü on bir ayın sultanı mübarek Ramazan'ı karşılayacağız. Ramazan ayından inşallah belediyelerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, kanaat önderlerimiz ve yöremizin hayır sahiplerini belediye başkanımızın başkanlığında veya Sayın Valimizin önderliğinde, önderliğinde bir çalışmayla ulaşılabilecek insanlara ulaşmanın yolunu bulmak lazım. Sayın Valimizi ben çok uzun yıllardır tanırım. Bir dost, bir arkadaş, bir kardeş gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni en iyi bilenlerden biri. Uzun yıllar Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği görevini üstlenmiş. Hemen hemen haftanın en az iki günü, üç günü bir araya geldiğimiz, akıl danıştığımız, nasıl yaparız diye sorduğumuz hem milletvekillerinin hem kanunları, parlamentoyu, insanlarla ilişkileri en iyi bilen bir valimiz. O anlamda milletvekilleri nezdinde o da valilik yapmış bir milletvekilimiz. Hüseyin Bey kardeşimiz şimdi başka bir programda. Sayın Valimiz parlamentoda milletvekillerinin kurallarını koymuş, nasıl yürüyeceklerini, çarpacaklarını biri. Belediye başkanımız aynı şekilde. Bunların üçünün bir araya gelmesi Aksaray'ın şansıdır. O şanstan faydalanabilmemiz lazım. İnşallah otuz bir Mart seçimlerinde de iki bin on dokuz seçimlerinde çok az bir farkla kazanmışız. Ama bizim yaptığımız anketlerde ve şimdi gördüğüm Bekir Bey'in de tarif ettiği çerçevede milletvekillerimizin e, ve şimdiki açılışını yapacağımız bu Engelli Yaşam Merkezi birincisi yapılmış, ikincisi e, şimdi açılıyor, açılıyor. Sayın Milletvekilimin söylediğine göre üçüncüsü de inşallah onları rahat ettirecek, onların yaşam koşullarını normalleştirecek çalışmaları, faaliyetleri gösteren değerli belediye başkanımız inşallah otuz bir Mart tarihinde çok daha yüksek bir oyla bu hizmeti karşılıksız bırakmayacağını değerli vatandaşlarımdan görüyorum. Buradan hep anneleri görüyorum. Beyefendiler de bu tarafta sağ olsunlar, Kadınlar Günü diye hep annelere yer vermişler. Hanımefendiye yer vermişler. Onları da beyefendileri de tebrik ediyorum. Ama kadınlarımıza diyorum ki madem böyle bir başarı var, burada toplanan değerli kardeşlerimize diyorum ki bu başarıyı taçlandırmak da bizim görevimiz. Belediye başkanının görevi bize hizmet etmek. Beş yılda bir biz de üzerimize düşen görevi bize hizmet eden belediye başkanının yaptığı hizmeti taçlandırmak da otuz bir Mart'taki sandıkta yerine getirmektir. O görev, o görev inşallah oylarımızla tescil edilecektir diye ümit ediyorum. Bakınız, Cumhurbaşkanımız yirmi iki yıldır devletin başında, devlet idare ediyor. Belki dünya tarihinde böylesine bir başarı görülmemiş. Bakın, değerlendirin, görün. Her seçimde, bu sanıyorum on beşinci sandık, önümüze gelen on beşinci sandık. Her sandıkta birinci çıkan, her sandıkta kendisini tazeleyen, her sandıkta vatandaşın verdiği mesajı en iyi şekilde alan bir siyasi lider. Böyle bir son çeyrek yüzyılda, son, son yarım yüzyılda böyle bir lider dünya tarihinde var mıdır bilmiyorum. Ekonomik sıkıntılar var, doğru. Ekonomik problemler var, o da doğru. Dünyada pandemi sonucunda ortaya çıkan ekonominin henüz olgunlaşmadığı, henüz normalleşmediği, on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine giderken vaatlerin yerine getirilmesi için bütçeden ayrılan kaynakların etkilerinin ortadan kalkmadığı, otuz bir Mart seçimlerine giderken piyasadaki enflasyonist baskının var olduğu ama Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ekonomi ekibinin güçlü ve dirayetli davranışları, kararlı politikaları sonucunda inşallah şu seçimleri de atlattıktan sonra Türkiye iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru enflasyonu azalmış, normalleşmiş, istikrara ulaşmış bir ülke konumuna gelecek. Bize diyorlar ki emeklilerin maaşları düşük, doğru. Ücretler düşük, doğru. Ama şunu iyi bilin değerli kardeşlerim. Sayın Cumhurbaşkanımız veya Sayın Maliye Bakanımız bunu cebinden vermiyor. Hazinesi yok. Milletten topladığı kaynakları yine milletle paylaşma yoluna gidiyor. O paylaşma anında işte bu çerçevede imkanlar dahilinde enflasyonu artırmayacak, ekonomik krizi tetiklemeyecek, hesap kitap içerisinde bir çalışma ve gayret içerisindeyiz. Bunların ekonomiyle ilgili her şey düzelebilir. Her bir sorunu çözebiliriz. Hiçbir sorun çözümsüz değildir. Yeter ki kararlı olun, yeter ki hazır olun, yeter ki ekibiniz güçlü olsun. Güçlü bir liderin kurduğu ekiple birlikte şu seçim süreci içerisinde herkesin vaat ettiği, vaatlerin uçuştuğu, hiç kimsenin özellikle hiç etkisi olmayan, kazanma imkanı hiç bulunmayan partilerin mangalda kül bırakmadığı bir dönem içerisindeyiz. Bu ekonomik sıkıntılar az olan gelirimizin, alım gücümüzün az olduğu bir süreçte bu ekonomik sıkıntılar içerisinde böyle vaatlere inanan, onlarla etkilenen değerli kardeşlerimize diyorum ki ne olur bakın bugüne kadar on beş sandıktan Cumhurbaşkanımızı desteklediniz. otuz bir Mart tarihinde de iki bin yirmi sekiz seçimlerine giderken bizim dört yıllık seçimsiz sürecimizde Cumhurbaşkanımızın elini güçlü kılabilmek için genel seçimlerde de on beş sandıkta olduğu gibi bundan sonra da desteklemenizi istirham ediyorum. Çünkü otuz bir Mart'tan sonra dört yıl Türkiye'de istikrar şart. İstikrarın olması için de arkasında bir halk desteğinin olması şart. Ümit ediyorum Aksaray'da hemşehrilerimiz aynı desteği, bugüne kadar verdikleri destekleri aklı selim içerisinde, sağduyu içerisinde otuz bir Mart tarihinde sandığa gittikleri anda gösterecektir diye umuyorum. Bugünler yirmi üç gün kaldı. sekiz Mart, otuz bir Mart tarihinde, yani yirmi üç gün sonra sandığa gideceğiz. Bugünlerde televizyonlardaki dinlediklerimiz, birbirimizle konuştuklarımız, çarşıda pazardaki yaşadıklarımız hissiyatlarımızı değiştirebilir. Ama anlık hissiyatlarla değil, gelecekle ilgili meseleler için, gelecekteki yaşayacağımız güzellikler için sağduyuyla düşünerek otuz bir Mart'ta tercihlerimizi vereceğimize inanıyorum. Burada emeği geçen değerli belediye başkanımıza, fikri olarak Ve istek olarak talep ederek, hani laf ola kese başı, Yunus'un söylediği gibi laf ola kese, kestire savaşı, istemek önemli, üslup önemli, tarz önemli. Bekir Bey'i de tebrik ediyorum. Tüm ona destek olan vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Bu Engelsiz Yaşam Merkezi'nin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Mübarek Ramazan-ı Şerifimizi şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah razı olsun. Allah
Rahmetinin, bereketinin üzerimize yansıdığı, düştüğü şu mübarek cuma günü de yaptığımız, yapacağımız duamızı, müracaatımızı, her türlü hayırlı işlerimizi.
Adın ne senin? Mehmet mi? Sen spor yapıyor musun? Bu ne eğitim alacak? Müzesi bu burada. Tamam. Annesi babası nerede?
Ayvaz turunç narın bağı benim.
Kim? Gökçe Başkanımız düzeltiyor. Başkanım. Tamam.
Mehmet biraz daha e, profesyonel öğrencimiz.
O zaman Mehmet'e yazalım.
Daha iyi süreç hissediyor, şey yapabiliyor.
Mehmet, Mehmet onu sen mi yaptın?
Ama ama Gökçe Gökçe yetişti ya.
Çok güzel yaptın.
Çiçekleri de
Çiçekleri de yapmış. Evet.
Yok.
Tamam, güzel.
Tamam.
Güzel, çok güzel.
E, odasında tüm vatandaşlarımız beş duyu organını etkin bir şekilde
Okuyorsun. Evet. Ne söylediğimi anlıyorsun. Az anlıyorsun.
Biraz duyuyor, sizi çok az duyabiliyor.
Duyuyor musun, okuyor musun?
Duyabiliyor. Çok az duyabiliyor.
Az duyuyorsun. Peki dudaklarımı okuyabiliyor musun? Okuyamıyorsun. Az, bazen okuyorsun. Tamam. Beni görüyor musun?
Görüyorum seni.
Bravo.
Ben seni görüyorum, engelli değilim ben.
Ha. Görme engelli değil var. Nasıl oluyor bu?
Ah Mehmet Ali. Mehmet Ali Başkanı ne yapıyor?
Mehmet Ali Vali.
Çalışkan Mehmet Odam.
Nasıl anlıyor ya bunu?
Ku, Kumbuzoğlu.
Ne anlıyor? Şunu bir anlasın bakalım.
Kumbuzoğlu.
bu şekillerini hiç görmediklerini, hiç bilmedikleri bir şekillerini, ellerini geliştiriyor, hislerini öğreniyor. E, sıkarak gücünü hissediyor.
Hmm.
E, şey yaparak şekilleri, çizgileri anlamaya çalışıyor.
Böyle dokunarak.
Ha, evet, evet. O
Ben Mehmet Salman, serebral palsi hastasıyım. Öncelikle Belediye Başkanım Sayın Evren Dinçer'e teşekkürlerimi sunuyorum. Burayı biz ilk adaylığı sırasında rica etmiştik. Annem ve Engelli Anneler Derneği vasıtasıyla. Güzel oldu.
Burada kurslarımız var. Çeşitli takı tasarım, müzik sınıfı gibi kurslarımız var burada. Onları icra etmeye çalışıyoruz.
Benim ismim Musa Ulusoy. Buranın açılışını bugün yaptık. Buranın te- ilk önce temel atma törenine, yani daha önceden temel atma törenine geldim. Burada takı takı yap, yapacağız. Çay içeceğiz. Belediye başkanından Allah razı olsun. Bizim için bir engelsiz yaşam merkezi yaptı.